Bu makineyi Teknosa'dan aldım. on beşten fazla garantiye gönderdim. Kasko da yaptırmıştık. Cahillerin yaptırdığı kasko. Hiçbir şey yapmıyorlar. Şimdi makineyi Teknosa'nın önünde parçalayacağım ben. Hatırladım elleri içeri. Sonunda çileden çıkardılar ya. Bak makine. Mağazanıza zarar vermiyorum. Mağazanın dışındayız. En fazla. Bak rahatlıyorum. Aşağıya asılı. Zaten çok huzuru kaçırmamak için çekmeye devam et. Bak Teknosa görünmüyor. Bak Teknosa. Çözüm yok. Çözüm yok. Niye ben niye tüketici verdim zaten. Bak komple malzeme değil mi? Al komple malzeme. Teknosa'dan kasko yaptırdıkları makine. Arkadaşların bir suçu yok. Teknosa ile alakalı. Rahat rahat kimseye zarar vermiyor. Mermi seker birilerine gider, tamam mı? Uzaklaş. Uzaklaş. Konuşmuyorum. Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
Sağlammış, parçalanmıyor bak.